كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bir adam geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Ya Resulallah, Allah Celle Celle'nin en sevdiği üç amel nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bir, iman etmek. Yani Allah Celle Celle iman etmek. Öyle kuru kuru iman değil. İyi o zaman biz bir kelime-i şehadet getirelim. İman ettik tamam. Hayır kardeşim. Allah Celle Celle iman etmek odur ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyeceksin ve bunun üzerine bir hayat yaşayacaksın. Beş farz. İslam'ın beş şartı. Beş farzı yapacaksın. Ana, temel. Sonra geri kalan farzları yapacaksın. Sünnetleri yapacaksın. İman esaslarına uyacaksın. Sen altı tane iman şartının bir tanesini inkar edersen kafir oluyorsun. Kaderi inkar eden adam kafir olur. Ahireti inkar eden adam kafir olur. İsterse kırk vakit namaz kılsın. İman budur. İman öyle Allah'a iman etmek. Burada anlatılan işte Allah Celle Celaluhu en sevdiği üç amel ne? Üç şey ne? Allah'a iman etmek. İyi tamam, bir tanesi bende var. Yok kardeşim. Allah'a iman etmek odur ki Allah Celle Celaluhu dediklerini yapacaksın. Harfiyen yapamasan bile en azından kendini böyle o yolda olduğunu Allah Celle Celaluhu göstereceksin. Fedakarlık yapacaksın. Bu din için fedakarlık yapacaksın. Öyle bir şey yok. İman ettim demekle kurtulmak yok. Allah Celle Celaluhu diyor ki siz yaratıldığınızda bu dünyaya başboş geldiğinizi mi zannediyorsunuz? Siz imtihan olunmayacağınızı mı zannediyorsunuz diyor Allah Celle Celaluhu. Sen ne diyorsun? İman ettik, kurtulduk. İkincisi nedir? Allah Celle Celaluhu'nun en sevdiği üç amel. Birincisi Allah Celle Celaluhu iman etmek. İkincisi akrabalarla bağı koparmamak. Akraba ziyareti yapmak. Akraba ziyareti yapmak ömre bereket verir. Rızkı çoğaltır. Ama bu aralar değil. Nasıl bu aralar değil? Bu aralar akraba ziyareti yapmayacaksın. Bu aralar yine çoğaltır. Nasıl yapacaksın kardeşim? Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Amcacım nasılsın? Dayıcım nasılsın? Teyzecim nasılsın? Halacım nasılsın? Ya malum biliyorsun işte virüsler var. Sokağa çıkamıyoruz, gelemiyoruz. Hani kusura bakma. İnşallah hani biz de böyle telefondan sıla-i rahim yapalım. Telefondan sıla-i rahim yapacaksın. Anladın mı? Sıla-i rahim. Akraba ziyareti. E gidemiyorsun kardeşim. Vaka var, virüs var, sokağa çıkma yasağı var. Ne yapacağız? Yapacağın şey şu, telefon açacaksın. Akrabalarla bağını koparmayan adamı Allah Celle Celaluhu seviyor. Niye kardeşim? Akraba önemlidir.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam akrabalarına gerçekten çok ama çok önem gösteriyordu. Hediyeler yolluyordu. Uzaktaki akrabalarına hediyeler yolluyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Adam diyor ki ben amcamla konuşmuyorum, dayımla konuşmuyorum, yengemle bizim hanımın arası kötü, onun onun arası kötü, Allah selamet versin yani. Dallas. Olmaz. Bu iş olmaz kardeşim. Akrabanla aranı düzelteceksin. Sıla-i rahim yapacaksın ki Allah Celle Celaluhu seni sevsin. Peki üçüncüsü nedir? Ya Resulallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki emri bil maruf nehyanil münker. Ya Allah Celle Celaluhu'nun sevdiği üç amelden biri de insanlara iyiliği emredip kötülükten nehyetmek. İsa Aleyhisselam dedi ki Ya Rabbi bana her şeyin sevabını bildirdin. Musa Aleyhisselam. Musa Aleyhisselam dedi ki Ya Rabbi bana her şeyin sevabını bildirdin ama dedi insanları sana çağırmanın sevabını bildirmedin. Allah Celle Celaluhu dedi ki her kelimene bir senelik ibadet sevabı. Bak ben bir saattir konuşuyorum burada. Sayabildin mi? Sayamazsın. İnsanları Allah Celle Celaluhu çağırıyoruz. Hak olana çağırıyoruz. İslam'a çağırıyoruz. Namaza çağırıyoruz. Ehli sünnete çağırıyoruz. Cemaate çağırıyoruz. Her kelimene bir senelik ibadet sevabı. Ya kardeşim ama hakkıyla, öyle yalandan tırışkadan nameler olmaz. Samimiysen, gerçekten derdin bir kişiyi o bataklıktan çıkarmaksa, bir kişiyi namaza başlatmaksa, işte o konuştuğun her kelime sana bir senelik ibadet olarak yazacak. Ne güzel bir iş ya. Gerçekten Allah Celle Celaluhu anlatmak, Allah Celle Celaluhu'yu konuşmak çok büyük bir şey. O adam devam etti. Dedi ki Allah Celle Celaluhu en sevmediği üç amel nedir? En sevdiğini saydık. Allah'a iman etmek, akrabayla bağı koparmamak ve emri bil maruf yapmak. Peki Allah Celle Celaluhu'nun en sevmediği üç amel nedir? Allah'a iman etmemek. Bir. İkincisi akrabayla bağı koparmak. Üçüncüsü emir bil maruf yapmamak. Zaten adamdan iman çıkınca Allah selamet versin, gerisine gerek kalmıyor. Kendini imanda zannedenler var ama, kendini hidayette zannedenler var ama onlar da var kardeşim. Bir de buradan düşünmek lazım. Adam kendini hidayette zannediyor. Adam kendini imanda zannediyor ama iman dairesinden çıkmış. Sen istediğin kadar sıla-i rahim yap. Sen istediğin kadar emri bil maruf yap. Senin sözlerinde tesir olmaz. Çünkü sen iman dairesinden çıkmışsın ama farkında değilsin. Konuşacaksan hakkıyla konuş. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah de ve bunun üzerine konuş. Biz hadi tamam elhamdülillah imandan kurtarıyoruz diyelim. Biz peki geri kalan Allah Celle Celaluhu'nun kızdığı amellerle neden amel ediyoruz? Biz neden akraba ziyareti yapmıyoruz? Biz neden akrabalarımızı aramıyoruz, sormuyoruz? Biz neden amcamıza, dayımıza, halamıza, teyzemize küsüz? Sudan sebeplerle. Ya bugün haberlere çıkıyor kardeşim. Adam benim tarla diyor. Bir karış ya bak. Bir karış diyor geçti adam öldürüyor.
Adam da geçmemiş. Diyor ki komşunun diyor ineği bizim tarlaya girdi. İnek tarlaya girdi. Adamlar birbirine giriyor. Cinayet çıkıyor. Ya arkadaş ne oldu inek tarlana girdiyse ya? Ne oldu? Ne yani? Öldün mü? İşte bak sıkıntı burada. Gerçekten sıkıntı burada. Yani işin kökenine indiği zaman aslında herkes problemi kendinde arayacak. Bunlar önemli meseleler kardeşim. Allah için konuşuyoruz ya. Konuşacaksın. Hakkı konuşacaksın. Hak ile amel edeceksin ya. Allah Celle Celaluhu kızdıracak işler yapmayacaksın. Sen hakkı anlatacaksın. Doğruyu anlatacaksın. Senin konuştuğun haktır. Doğrudur. Emir bil maruf yapan adama söylüyorum. Doğruyu söylemek Ömer'e dost bırakmadı diyor Hazreti Ömer. Olsun. Varsın dostunuz olmasın. Ama siz hakkı konuşun. Doğruyu konuşun. Gerçeği konuşun. Aman o ne der? Aman bu ne der? Patron kızar mı? Hanım kızar mı? Canım kızar mı? Ya bırak patron kızsın. Bırak hanımın kızsın ya. Allah sevsin be. Allah kızmasın sana. Allah Celle Celaluhu kızarsa onun gazap ettiği gibi kimse gazap edemez. Allah Celle Celaluhu gazap ettiği gibi kimse kimseye azap edemez. Ya ne dedik? Hazreti Adem'den kıyamete kadar gelen bütün insanların çektiği bütün acıları, bütün kederleri, bütün yanmalar, yakınmalar, eziyetleri toplasan bir cehennemin azabının zerresi etmiyor. Al sana azap, al sana gazap. Senin sözün hak, senin sözün doğru. Sen Allah kelam edeceksin. Allah Celle Celaluhu kızdırmayacaksın. Allah Celle Celaluhu kızarsa, sana gazap ederse paramparça olursun. Helak olursun. Dünyada da rezil olursun. Ne var Allah kelam konuşmakta ya? Ne var kardeşim? Yani hakkı haykırmak çok mu zor ya? Allah Celle Celaluhu bak ne güzel söylüyor. Estaizu billah bismillah. Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile salihan ve kâle inneni minel müslimin. İnsanları Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve ben de Müslümanlardan bir Müslümanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir ki? Bak güzel sözlü diyor. İnsanları Allah'a çağıran en güzel sözlü. Sözlerin kralı, sözlerin güzeli Allah Celle Celaluhu'nun kelamıdır. Allah Celle Celaluhu'ya insanları yönlendiren, insanları alıp yönlendiriyor kardeşim. Hadi kardeşim. Hadi namaza. Haydin huzura. Haydin ebedi huzura. Haydin cennete. Bak en güzel sözü ya. Aman ya Rabbi çok güzel bir şey. Gerçekten bu ayet başlı başına olay ya. Bu ayet başlı başına bir mevzu. Başlı başına bir vukuat bu. Nasıl bir vukuat? En güzel sözlü insanları Allah'a çağıran. Hani diyorlar en güzel söz yazarı, en güzel şarkı yazarı. Ya geç bu işleri kardeşim ya. Geç bu işleri kardeşim ya. En güzel söz Allah Celle Celal sözü, en güzel sözlü Ağzından en güzel söz çıkan kişi Allah Celle Celaluhu kelamını konuşup insanları Allah'a çağıran kişi. Tabii ki de insanları Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve ben de Müslümanlardan bir Müslümanım diyen. Yani ben sana emir bil maruf yapıyorum, ben alimim, ben allameyim, ben kutbul aktabım, benim gavsül azamım değil kardeşim. Kardeşim ben de sıradan Müslümanım ya. Ben yani abartacak bir adam değilim. Çünkü yani bizim insanlara şu şey var mesela. Bir adam mesela emir bil maruf yapıyorsa bu devirde çünkü artık o kadar azaldı ki emir bil maruf yapana evliyaullah gözüyle bakılıyor. Gerçekten öyle. Ben de Müslümanlardan bir Müslümanım diyecek. Emir bil maruf yapan adam. Tabii ki de. Ben emir bil maruf yapıyorum lan. Ben evliyayım. Ben işte görmüyor musun kardeşim burada insanları Allah'a çağırıyoruz. Hareketler, numaralar. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen kardeşim ya? Ne bu hareketler? Ve ben de Müslümanlardan bir Müslümanım. Sıradan bir Müslümanım. Ben mesela hoca olabilirim. Ben mesela alim olabilirim. Evliyaullah olabilirim. Ama bu kalkıp da benim insanlara Allah'a çağırırken böyle kibir, gurur, işte bak ben gelmişim sana burada davet veriyorum, tebliğ yapıyorum, sen gelmiyorsun. Ya sana ne arkadaşım ya? Sen tebliğ yapacaksın, geri çevireceksin. Allah Celle Celaluhu diyor, hidayet benim elimde diyor. Alemlerin efendisine diyor bunu ya. Sen hidayet veremezsin diyor. Hidayeti ben veririm diyor Allah Celle Celaluhu. Sen neyin peşindesin? Hı?